Şimdi emekli ve memur için aslında üç tane formülümüz var yani yıl sonu için. Birincisi yüzde otuz. Bu en düşük beklenen enflasyon yüzde otuz. İkincisi Mehmet Şimşek'in de söylediği burada katıldığı Turkuaz'daki programda da tekrarladı. yüzde otuz bir civarında bir e, enflasyon bekliyoruz dedi. Bu da Merkez Bankası'nın alt seviyesiydi. Üçüncüsü de otuz bir nokta on yedi. Birbirine çok yakın bunlar ama e, küçük farklılıklar oluşuyor. otuz bir on yedide Merkez Bankası'nın yaptığı piyasa katılımcıları anketi. Yani öyle gözüküyor ki otuz otuz bir civarında bir e, enflasyon gelecek. Buna göre de yüzde otuz olursa S S K Bağkur emeklisinin artışı, altı aylık artışı on bir kırk iki olacak. Şimdi diyorlar ki hani yüzde otuz bir oluyor da niye bize bunun yarısı kadar işte Hı. neredeyse artış veriliyor? Çünkü Temmuz'da bir daha olacak. altı ayda bir olduğu için yılda iki kere oluyor. altı aylık enflasyon veriliyor. Memurla e, memurun enflasyon farkı altı on bir, memurunki de on yedi yetmiş dokuz oluyor yüzde otuz olursa. S S K on bir kırk iki, memur on yedi yetmiş dokuz. En düşük S S K maaşı da on sekiz bin sekiz yüz sekiz. yüzde otuz bir olursa ben de buna yakınım aslında. yüzde otuz bir civarında bir enflasyon çıkacağını düşünüyorum. S S K Bağkur emeklisi on iki yirmi sekiz, fark memurun farkı altı doksan üç, onlar da on sekiz nokta yedi olacak. S S K Bağkur on iki yirmi sekiz, memur da on sekiz nokta yedi.
Yüzde otuz bir enflasyonu karşılarsak.
Evet. on sekiz bin dokuz yüz elli üç lirada en düşük emekli maaşı olacak. yüzde otuz bir on yedi olursa bu anketteki gibi hani otuz biri biraz geçerse o zaman on iki kırk iki, yüzde on iki kırk iki S S K Bağkur, yüzde on sekiz seksen dörtte memur ve memur emeklisi olacak.
S S K.
on sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi lirada en düşük emekli maaşı olacak. Yani aslında on iki ile on üç aralığında bir artış kesinleşmiş görünüyor S S K Bağkur için. E, memur emeklileri için de on yedi ile on dokuz arasında bir artış kesinleşmiş görülüyor. Daha doğrusu on sekiz on dokuz arasında. İkisi arasında bir altı altı buçuk puanlık fark var. Bu kapanır mı? Yani bir refah payı verilerek eşitlenir mi? Bunlar da pazartesi günü enflasyon açıklandıktan sonraki gündemimiz olacak o hafta. Hı hı. E, çünkü o hafta yasanın çıkması lazım. Hı.